Ne kadar uzattım bu konuyu, bu kadar uzamamalıydı. Venüsler yüz lira olmuş, yüz lira. Bunlar da bıyık yok da bu arada. Ay yamuk mu duruyorsunuz? Yani şöyle yapsam. Tamam. Hepinize yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu arada şuradan görüyorum kameramın şarjı çok az ama bir an önce çekmek istediğim bir video var sizinle. Ee, öncelikle hepinize merhaba. Ben Bahar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anlamış olduğunuz üzere sizinle bugün çok uzun zamandır çekmek istediğim bir video konusuyla ilgili bilgilendirme yapacağım. Aslında kendimin de çok hakim olmadığı bir e, konu diyebilirim aslında. Ee, sizinle de bunu paylaşmak istiyorum. En azından kendi bilgilerimi size aktarmak istiyorum. Ee, öncelikle şöyle, ben e, neredeyse bir beş ay önce falan, yani Kasım gibi epilasyon yaptırmaya karar verdim. Ondan sonrasında da biraz araştırma yapma fırsatım oldu. O süre zarfında da böyle açıkçası tam olarak hani yaparım, yapmam. Bir saniye, şurada kendime böyle kahve yaptım. Biraz zift gibi duruyor bu arada kameradan bakıldığında ama asla öyle değil, bayağı açık. Sadece ışıktan kaynaklı küçük problemler diyelim. Bu arada, bu arada saçımı da boyattım, fark etmemiş olabilirsiniz ama benim için yeni bir şey. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Her neyse. Şimdi konumuza geri dönelim. Ee, öncelikle e, ben neredeyse beş ay önce ben neredeyse beş ay önce epilasyon yaptırma kararımı e, aldım. Öncelikle şöyle. E, epilasyon yaptırmak aslında benim için çok da gerekli bir şey değildi. İlk zamanlarda öyle olduğunu düşünüyordum en azından. Ondan sonra tabii yaptırdıktan sonra bunun ne kadar gerekli olduğuna kendinize kanaat getiriyorsunuz. Yani bu deneyime sahip olduğunuz için. E, ben e, o süre zarfında böyle birkaç tane yer bakındım. Ondan sonra o da arkadaşımın arkadaşı böyle bir e, benim şu anda gittiğim güzellik merkezine epilasyona başlamaya karar vermiş. O zaman da sanırım yılbaşı kampanyaları vardı. Biz e, aralığa girmeden öncesinde. E, düşündüm o zaman yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım? O zaman çok da böyle hani bir birikmişi falan yoktu. Dedim ki şimdilik birazcık en azından bu rafta beklesin. Çünkü o zaman için böyle bir şey yapmak benim için çok da mantıklı değildi. Ve e, o zaman yani daha sonrasında biraz araştırma yaptığımda aslında hormonlar oturmadan yaptırmanın çok da şey olmadığını söylüyorlar. Doğru olmadığını, ama bana kalırsa gerekli bir şey. Yani şu an yaparsınız, kesin bir şekilde tüylerinizde bir azalma olur ama bitme olmaz. Şu bizim bulunduğumuz ergenlik çağından bahsediyorum. Ergenliğin yirmi beş yaşına kadar devam ettiğini düşünürsek çok da mantıklı bir hareket olmayacaktır. Şu anda böyle komple bir, bir yıllık falan seanslara girmek. Her neyse, ben o kampanyayla birlikte daha bir düşünme fırsatı buldum ve dedim ki ben bunu kesin yakın zamanda yaptıracağım. Ama dedim ne zaman yaptıracağımı hani kendime bir baskı kurmak istemedim bu konuda. Hani yaparsın yapamazsın, belirli bir zamanı olur. Hani bunu ayarlamak istedim açıkçası kendimce. Ondan sonrasında da Ocak ayı sanırım. Ben de o zaman zarfında biraz düşündüm ve para biriktirme fırsatım oldu açıkçası yılbaşından sonrasında. Çünkü çok bir yere gitmedim falan. Bir de havalar da soğuktu. Öyle çok da bir ihtiyaç duymadım. O yüzden de bu süre zarfında birazcık paramı biriktirdim ve düşünme fırsatı bulduğum anda da ilk fırsatta böyle bir e, imkan elde edince de başlama fırsatı buldum. Ne kadar uzattım bu konuyu, bu kadar uzamamalıydı.
Her neyse. Ondan sonrasında e, ben ilk seansıma gitmek için hani ben e, oraya gittim. Dedim ki böyle böyle ben bir e, yola girmek istiyorum ama dedim nasıl yapacağıma, nasıl yaptırmam gerektiğine dair henüz bir fikrim yok dedim. Ya da nasıl olacağına dair çok bir bilgim olmadığı için önce sizin fikrinizi alayım. Oradaki hanımefendi de benimle çok güzel ilgilendi. İlk etapta bana böyle birkaç tane soru sordu. İşte düzenli e, regle dönemleri geçiriyor musun? İşte hani ortalama kadar mı sürüyor, ne kadar sürüyor, nasıl geçiyor falan, çok ağrılı mı değil mi? İşte mesela direkt böyle kollarımdaki, bacaklarımdaki tüylere baktı. Hani kıl köklerim eğer kalınsa ilk etapta hani normalde e, mesela iki üç ayda dökülmeler böyle tamamen oluyorsa kalın tüylü olan, yani kıl kökleri daha kalın olan insanlarda daha hızlı bir şekilde, mesela kadınlarınki erkeklere göre daha çok uzun vadede, daha çok seans gerektirecek işlemlerle uzadığını söyledi. E, ondan sonra ben dedim ki ben dedim uzun vadeli bir şey yaptırmak istemiyorum. Çünkü hen- henüz dedim ergenliğimi bitirmedim ve hani tutup da böyle bir şeye uzun vadede para vermek istemiyorum. Sonuçta ben burada yaşamıyorum. Hani en azından kalıcı ikametgahım burada değil. Sonuçta ben buraya üniversite okumak için geldim. E, o yüzden de orada birazcık sohbet ettik. E, hanımefendi bana bayağı bir orada açıklama e, imkanı falan verdi. altı seans olmak üzere kendimce bir paket satın aldım. E, benim aldığım pakette kol, e, koltuk altı, bikini bölgesi ve bacak vardı. dört e, paket olarak aldım. Kapatmış olduk bu olayı. E, ondan sonrasında buraları geçecek olursak da ilk seansıma gelelim. Direkt bunu anlatmak istiyorum. Çünkü ben ilk seansla ilgili hiçbir video bulmadım internette. Tabii dediğim gibi e, epilasyonla ilgili normal iğne, lazer, herkese hani değişiyor bu. Ama ben açıkçası onunla ilgili birazcık hani e, ilk etapta korkmanızı açıkçası istemiyorum. Bunları açıklamak için geldim. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü ben birazcık tedirgindim sonuçta. Kendimle ilgili, yani vücudumla ilgili birçok yeri kadın görecekti. <laughs> Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama yani içi de dışta oluyorsunuz isterseniz, sonuçta artık birçok bilgiye sahip oluyor oradaki hanımefendi. Ondan sonrasında ben ilk gittiğimde çok tatlı bir abla vardı orada. E, açıkçası abla bilmiyorum demek doğru mu? Çünkü böyle aramızda dört beş yaş falan varmış. Yani tamam. Yani çok yaşlı değil demek istediğim, bayağı genç de. Ondan sonra biz birazcık onunla sohbet etme fırsatı bulduk. İşte bana dedi ki genel olarak tüylerini nasıl alıyorsun, ağdaya mı gidiyorsun, jiletle mi alıyorsun ki jiletle alanlar daha avantajlı çünkü kıl kökleri kalınlaş, kalınlaşma demeyeyim ama genelde jilet yapanlarınki ağda yaptıranlara göre çok daha kısa vadede bittiğini söyledi. Bu tıpkı erkeklerinkinin kadınlara göre daha kısa sürede bitmesi gibi. Direkt bana dedi ki işte ilk geldiğinde dedi iki gün öncesinden dedi lazer o, şey jiletlemen gerekiyor bütün vücudunu demişti. İlk seans hani ilk oraya paketi almaya gittiğimde bunu oradaki hanımefendi söylemişti bana. Ben genel olarak iki, iki gün öncesinden jiletleyip gitmiştim kendimi. Birazcık bir şundan içebilir miyim? Çok dilim damağım kurudu. Ondan sonra ben kendimi açıkçası psikolojik olarak birazcık hazırlama şeyine girdim. Ee, sürekli kendime işte bir şey olmayacak, sakin ol, acımayacak falan dedim. İlk etapta ben e, açıkçası böyle Lise zamanlarında sürekli olarak kısa paçalı pantolon giyiyordum. Yani şu benim bacak boyum, tamam mı? Şu kısım hep açıkta kalıyordu. O yüzden de oraya sıklıkla jilet yapmak zorunda kalıyordum. Jilet yaptığım için de oradaki kıl köklerim normal bacağıma oranla daha kalındı. O yüzden de ilk etapta kemik kısımları, sonra o jilet yaptığınız, sıklıkla jilet yaptığınız bölgelerde normalde çok daha fazla bir e, acı oluyor. Ama bu sadece ilk seans için geçerli. Bu arada ben kendi lazer epilasyon sürecimin ikinci seansındayım. Yani ikinci seansıma gittim. Üçüncü seansa da bir ay sonra falan gideceğim herhalde. Tam gününü hatırlamıyorum şu an. Dediğim gibi bu aslında çok da acılı bir süreç değil. Özellikle bana kalırsa koltuk altında çok daha az acı vardı. Mesela ben ilk seansıma gittikten sonra neredeyse böyle çektiğimde gelecek şey gelmişti, kıvama gelmişti. Kendiliğinden dökülüyordu hatta koltuk altındaki tüyler. O yüzden de açıkçası bir tık mutluyum. Ee, onun dışında söylemek istediğim başka ne var diye düşünüyorum. Ee, genel olarak bu konuda bana kalırsa e, şu anda elinizde bir birikim varsa yapacağınız en doğru yatırım diyebiliriz. Çünkü bir insanın kendine yapabileceği, hani bu, bu dil öğrenmek gibi kendinize bir şey katıyorsunuz. Bir noktada artık kendinizi sürekli bir jilet alma şeyine, zahmetine girmiyorsunuz ki günümüzde jiletlerin ne kadar pahalandığını söylemeye gerek yok. Venüsler yüz lira olmuş, yüz lira. Yani anlamıyorum. O yüzden çok da bir şey demek istemiyorum bu konuda ama e, sürekli ağdacıya gitmek, e, sonra sürekli ya ayda bir bir kere o tüyleri alacağım, nasıl almalıyım, ne yapmam lazım? Bunu düşünmek bile bazen insanı yorabiliyor. Açıkçası hatırlıyorum mesela altıncı sınıfa, yedinci sınıfa gittiğim dönemlerde ilk tüylerimi almaya başladığımda sürekli bunu düşünüyordum. Tüylerimi nasıl alacağım? Nasıl daha acısız olacak? Acaba adaya gitmesem mi? İşte tüy dökücüyle mi alsam? Tüy dökücüyle alıyorum, bacaklarım çok kötü kokuyor. Jiletle alıyorum, benim bacaklarım ve özellikle kol bölgem çok hassas. Sürekli aldığımda kanatıyorum. Yani öyle bir istediğim kadar dikkat edeyim. Bu hep yaşanıyor. Ee, o yüzden de hani bu benim için büyük bir problemdi. Ee, böyle kendimi mesela denize gidiyoruz. Sürekli bunu düşünmek zorunda kalıyorum. Sürekli düşünüyorum, düşünüyorum. Diyorum ki öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, nasıl yapsam. O yüzden de açıkçası bana kalırsa benim için güzel bir yatırım oldu. Bu konu hakkında vermek istediğim bilgi bu şekildeydi. Bir de bana kalırsa git, e, ben e, ilk ağdaya başladığım zamanlarda oradaki abla e, bana ben hani epilasyona gitmek istiyorum gibi bir fikirle ona gittiğimde bana şey demişti. Epilasyona gittiğin yer gerçekten çok önemli. İşte kimi yer çok uygun alıyor, kimisi bölge bölge alıyor, kimisi birkaç tane bölgeyi bir paket olarak, tıpkı benim şu an gittiğim gibi paket olarak verilebiliyor. Bu tamamen gittiğiniz yere göre değişiyor. Ama şöyle bir durum söz konusu. Gittiğiniz yer bazen vücudunuza yanıklara e, neden olabiliyor. Yani bu konuda gerçekten iyi bir araştırmaya girmeniz gerekiyor. Ben açıkçası oda arkadaşımın arkadaşının e, referansıyla oraya gittim. Normalde aslında böyle bir fikir vardı kafamda. Ama bunu İzmir'e gittiğimde de yaptırabilirdim. Sadece burada yaptırmak benim için çok daha iyi olacaktı. Çünkü üniversite bittiğinde artık hani tüylerimin bir kısmını artık almak zorunda değilim mesela. Demek istediğim şey bu. Ya da normalden çok daha sıklıkla alacağım. Mesela her duşa girdiğimde değil de işte iki duşta, üç duşta bir falan alacağım ki bence bu büyük bir rahatlık herkes için. Özellikle benim gibi ya da e, Benim yaş grubum, benim yaş grubum demeyeyim ama üniversiteye giden herkes için, özellikle aile, yani kendinizin konfor alanında değilseniz, yurtta sürekli jiletlenmek, ilk etapta nasıl olacak, ilk yurda gidiyorsunuz, utanıyorsunuz, ister istemez sürekli kendinizi kapatma ihtiyacı duyuyorsunuz. Acaba biri benim tüylerimi görecek mi, görürse nasıl olacak? Çünkü herkesin, yani bana kalırsa herkes oda arkadaşıyla sandığı kadar samimi olamayabiliyor, anlaşamadığınız durumlar olabiliyor. Yani alt tarafı basit bir tüy almak diyebilirsiniz ama öyle olmuyor. O yüzden de bana kalırsa bu önemli bir detay. Ee, onun dışında bilmiyorum, aklıma şu an gelen bir şey e, anlatmak istediğim özellikle yok. İlk etapta kendinize gerçekten e, kötü davranmayın bu konuda. Kendinize bir şans verin, gidin. E, fiyat için gidebilirsiniz, birilerine bir şey sormak için gidebilirsiniz. Bu, oraya ne için gittiğinizin çok da bir önemi yok açıkçası bence ilk etapta. En azından orayı tanımak adına olabilir. Belki farklı bir e, ya da şey olarak yapabilirsiniz. Bilmiyorum, belki çok mantıklı olmayabilir ilk etapta fiyat olarak ama bir şeye gidebilirsiniz. İşte mesela sadece koltuk altınıza gidebilirsiniz ya da sadece bacağınız için gidebilirsiniz. Sonrasında onu pakete çevirirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ya da sizin bu olaya ayırdığınız bütçeyle alakalı. Ama bana kalırsa e, her genç kızın ya da her erkeğin, çünkü bunu erkekler de yaşıyor bana kalırsa, bu onlar için de çok büyük bir problem. Sürekli tüy al, kaş al, bıyık al, onu yap. Onlarda bıyık yok da bu arada. Ama yine de dediğim gibi onlar için de büyük bir dert. Ee, en azından bir noktada insanı çok rahatlatıyor. Mental olarak bence. Çünkü düşünmüyorsunuz artık. Mesela pantolon giydiğinde demiyorsun yani ben bacağımı alayım mı? İşte bacağımı almam gerekiyor mu falan gibi. Yine tek tük tüyleriniz oluyor ama onlar dokunduğunuzda elinize gelecek kadar böyle narin, canınızı acıtmayacak böyle kopan tüyler oluyor. Yani o şey kadar düşürmüş oluyorsunuz. Ee, şimdilik bu konuda söylemek istediklerim bu kadar. Aklıma şu an başka bir şey gelmiyor. Bu arada genel olarak bu konuyla alakalı sorularınızın hepsini aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Kaç yaşınızda, kaç yaşında olduğunuzun bir önemi yok. Her şekilde cevaplayabilirim. Ee, bu genellikle yani benim gözlemlediğim şeyle söylemem gerekirse bu en çok ergenlikte ihtiyaç duyulan bir şey. Tüylerimi nasıl almalıyım? Tüylerimi e, neyle alırsam daha acısız, acısız olur? Nasıl almalıyım? Ne yapmalıyım? Bu konular açıkçası önemli ama bana kalırsa on sekiz yaşınızdan önce böyle bir şeye girişmemeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi insanların hormon dengesi henüz oluşmamış olabiliyor. Koltuk altına aldıran insanların terleme dengesinin bozulduğunu, hani bu tür şeyler olabiliyor. Kime sorsanız böyle bir durumla karşılaşmış olabilir. Hiç karşılaşmamış da olabilir. Bu belki sizin başınıza gelmeyecek ama gelebilir. Yani böyle bir ihtimalin var olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Bu sadece koltuk altı için geçerli değil, bacağınızda olabilir. Bikini bölgenizde bir yanık oluşturabilir. Kolunuzda bir yanık oluşturabilir. Derinize zarar verebilirsiniz. Cilt tipiniz bunu kaldırmayabilir. Bir enfeksiyon tarzı bir şey olabilir. Her şey olabilir. Bunları söylüyorum çünkü e, neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. O yüzden bence araştırma çok önemli bu konuda. E, ben şu an size şuraya gidin, buraya gidin ya da şu ilde şuraya gitmeniz gerekiyor, şöyle yapmanız gerekiyor gibi bir tavsiye veremem. Sadece e, bana kalırsa bu konuda çok detaylı bir araştırma yapmanız gerekiyor.
Ee, onun dışında kendinize iyi hissettiğiniz ya da e, iyi hissetmediğiniz ortamdan uzaklaşmanız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, gittiğiniz kişiyi beğenmediniz ya da açıkçası size hitap etmiyor. Beğenmiyorsunuz yaptığı işi ya da yapış şeklini ya da yaparkenki yaptığı sohbeti, o konuşma tarzını sevmiyorsunuz. Bu gayet normal çünkü herkes herkesle anlaşmak zorunda değil. Bunu en kısa sürede e, o aldığınız kurumla paylaşmanız da gerekiyor. Çok kasmayın. Kendinize iyi bakın açıkçası. Ee, gerçekten kendinize iyi davrandığınız süre zarfında hayatı yaşadığınızı hissediyorsunuz. Ee, benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu konuyla alakalı soracağınız bütün soruları buradan veya e, şuraya bir yere koyacağım Instagram hesabımdan da bana yazarak öğrenebilirsiniz. Herkese, yani en azından konuyla alakalı ya da videolarla alakalı soru soran herkese cevap vermeye çalışıyorum. Ee, hepinize şimdilik izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize iyi davranın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.